Cristiano Ronaldo'ya makine deniliyor. Peki sizce de Ronaldo futbolun makinesi mi? Niye dünya genelinde birçok kişi Portekizli yıldıza makine diyor? Gelin videomuzun devamında insanüstü özellikleriyle Ronaldo'yu yakından inceleyelim. Cristiano Ronaldo'ya makine denmesinin nedeni futbol sahasında gösterdiği olağanüstü fiziksel yetenekleri ve performansıyla ilişkilendirilmesidir. Ronaldo inanılmaz hızı, atletik yetenekleri, güçlü vuruşları ve sınırsız enerjisiyle tanınıyor. Ayrıca Ronaldo'nun antrenman disiplini ve fiziksel kondisyonu da makine tanımını destekleyen faktörler arasında. Kendi vücut yapısını koruma ve geliştirme konusundaki titizliği futbol dünyasında takdir topluyor. Ronaldo'nun istikrarlı performansı ve birçok maçta gol atmada gösterdiği üstün yetenekler onu sadece bir insan değil, adeta bir makine gibi görünmesine sebep oluyor. Bu ifade onun olağanüstü başarılarını ve futbol kariyerinin uzun süre devam etmesini vurgulamak için kullanılıyor. Ancak makine tabiri Ronaldo'nun sadece fiziksel yeteneklerine değil, aynı zamanda yetenek, çalışma azmi ve futbol zekası gibi diğer özelliklerine de atıfta bulunuyor. Ronaldo'nun başarılarının arkasında sıkı çalışma ve kendine olan inancı gibi insan faktörleri de bulunuyor. Peki insanların onun makine olduğunu düşünmelerine neden olan futbol anlarını izlemek ister misiniz? İşte yeşil sahada insanüstü özellikleriyle Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo yeşil sahaların durdurulamaz gücü. Al Nassr'daki bu solosuysa canlı bir örnek. Önüne çıkan rakiplerini teker teker geçen Portekizli yıldız kaleye müthiş bir füze göndermiş. Kontra atak denilince de akıllara Ronaldo geliyor. Juventus'ta oynadığı dönemde öyle bir kontra atağa çıkmış ki taraftarlar şaşkınlıkla yıldız futbolcuyu izlemişler. Sonrasında atılan golde ise onun payı büyük. Cristiano Ronaldo'nun rakibi olmak çok zor, bunu kabul edelim. Yeşil sahada karşısına çıkan rakiplerini teker teker büyük bir soğukkanlılıkla geçiyor. Cristiano Ronaldo fizik olarak da güçlü bir futbolcu. Eğer onunla ikili mücadeleye girerseniz kazanma şansınız çok düşük. Şimdi izlediğiniz maçta da rakibini güçlü fiziğiyle yerle bir etmiş. Arjantinli kaleci Emi Martinez'e Cristiano Ronaldo mu yoksa Lionel Messi mi diye soruluyor. Martinez'in cevabı Messi olmuş. Cristiano Ronaldo ise karşı karşıya geldikleri ilk maçta Martinez'in koruduğu kaleye attığı iki golle en büyüğün kim olduğunu göstermiş. Yıldız futbolcu yine şovunu yapıyor. Ayak bileklerine son derece hakim olan Ronaldo rakiplerine zor anlar yaşatıyor. Gelin o anları yakından izleyelim.
Manchester United'da yıldızı parlayan Ronaldo o dönemde sahada fırtına gibi esiyormuş. Hatta bir maça sonradan dahil olup maçın kaderini Manchester United lehine değiştirmiş. İnsanlar Ronaldo'nun neden makine olduğunu düşünüyorlar. İşte sebeplerinden biri. Yeşil sahada onu durdurmak için tek bir yol var, o da faul yapmak. Portekiz milli takım formasıyla sahaya çıkan Ronaldo öyle bir gol kaçırmış ki inanamayacaksınız. Top üst kale direğinde resmen patlamış. Yıldız futbolcunun yeşil sahada iyi olduğu birçok alan var. Kafa vuruşları da onlardan biri. Ceza sahası içinde top Ronaldo'nun kafasına geliyorsa mutlaka gol oluyor. Kaleci gözlerine inanamıyor. Ronaldo frikikten öyle bir gol atmış ki takım arkadaşı kaleci gözlerine inanamamış. Cristiano Ronaldo için imkansız diye bir şey yok. Hele konu futbolsa. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde de bunu kanıtlamış. Korner çizgisi üzerinde takım arkadaşına mükemmel bir asist yapmış. Cristiano Ronaldo gerçekten bir futbol makinesi olabilir. Sadece 3 vuruşta harika bir gol atmış. Gelin o müthiş golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Bazen şutları başarısızlıkla da sonuçlanabiliyor ama tekniği ve vuruşu o kadar etkileyici ki gol olup olmaması hiç önemli değil. 19 yaşındaki Ronaldo Liverpool'a karşı. Yıldız futbolcu sahada öyle mükemmel şeyler yapmış ki izleyen herkesi kendine hayran bırakmış. Bu maç onun kariyerinin dönüm noktalarından biri olabilir. Ronaldo'nun insan olmadığını düşündüğümüz başka bir andayız. Kaleye öyle bir füze göndermiş ki kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Ronaldo'yu yeşil sahada durdurmanın neredeyse imkansız olduğunu söylemiş miydik? İşte yine birileri onu durdurmaya çalışıyor ama başarılı olamıyorlar. Böyle bir top kontrolü yok. Korner çizgisi üzerinde çıkmak üzere olan topu nasıl olduysa oyunda tutmayı başarmış. Buna Cristiano Ronaldo kalitesi diyoruz. 2007 yılında Cristiano Ronaldo, Suudi Arabistanlılara patronun kim olduğunu gösteriyor. Rakibinin sert faulünden kurtulan yıldız futbolcu öyle bir hamle yapmış ki iki rakibi birbiriyle çarpışmış.
2018 yılındaysa Ronaldo'nun röveşata golü sosyal medyayı sallamış. Attığı röveşata golünde yerden 2.27 metre yükselip topa vuran Ronaldo izleyenleri kendisine hayran bırakmış. Spor dünyasının en ünlü isimleri Real Madrid'in Portekiz yıldızına şapka çıkarmış. Ronaldo yüksekliği ve kafasıyla vurmaya hazırlandığı zaman rakiplerinin yapacak hiçbir şeyi kalmıyor. Çünkü o inanılmayacak derecede yükseğe zıplayabiliyor. Hatta 2016 yılında Portekiz'de Galler arasında oynanan maçta akıllarda Ronaldo'nun kafa golü kalmış. Sonrasında yapılan ölçümlerde ise yıldız futbolcunun gol öncesinde 288 santimetreye ulaştığı ve 85 salise havada kaldığı ortaya çıkmış. İlerlemiş yaşına rağmen Cristiano Ronaldo yeşil sahalarda fırtına gibi esmeye devam ediyor ve gösterdiği performansla tüm dünyaya gerçek bir futbol şöleni yaşatıyor. İşte o muhteşem anlardan biri. Juventus forması giydiği dönem Ronaldo, Juventus'un Napoli'ye attığı ilk golde 92 metreyi saatte 33.12 kilometre ile 10 saniyede koşmuş ve herkesi şaşırtmış. Ronaldo, Real Madrid'de oynadığı dönemde ilginç bir olaya imza atmış ve sonrasında birçok kişi ciddi ciddi onun olağanüstü yetenekleri olduğunu düşünmüş. Şampiyonlar Ligi son 16 turunda Paris Saint-Germain karşısında Ronaldo'nun kullandığı penaltı vuruşu birçok kişinin dikkatini çekmiş. Konuysa penaltı vuruşu öncesi topun yerden havalanması. Sadece çok dikkatli izleyicilerin fark edebildiği bir yüksekliğe ulaşan topa voley gibi vuran Ronaldo'nun bunu geçmişte antrenmanlarda sık sık denediği de biliniyor.